Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Standoff iki oynuyoruz. Arkadaşlar ben demiştim Standoff iki yüklenmiyordu. Ee, yorumlarda yazıyordunuz. Birisi yazıyordu arkadaşlar. Standoff iki gelsin. İşte uğraştım falan filan. Ee, oynadım arkadaşlar level beşe gelen. Rekabetçi açıldı o zaman. Zaten e, level beş olunca rekabetçi açılıyor. Şu an e, rekabetçi oynamayacağım. Takımlı ölüm maçı oynayacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ya da dur başlamayalım arkadaşlar. Silahlarım şöyle bu kadar. Hemen başlayalım. Lan ben bunu istemiyorum. Dur lan. Bu ne? Takım ölüm maçı. Evet. Sand Yars'mış bu arada. İşte böyle. Lan! Abi nasıl? Silahım güçsüz ya arkadaşlar. Anam ana. Bir dakika. Ana. Zaten ısınma arkadaşlar. Ya gelmeyin buraya, ne yapıyorsunuz siz? Tövbe estağfurullah. Isınma zaten bu. <clears throat> Maç başladı. Şuradan gideyim ben. Şurada adam var. Tamam tamam, gördüm gördüm gördüm. Alamadık. Alamadık. Anan anan. Ya abi gelmeyin ya. İkide bir buraya geliyorsunuz ya. Şimdi nana yedin sen. Şimdi nana yedin sen bak. Bekle sen nana yedin. Gel buraya sen. Geber. Tamam mı? Geber. Gördüm seni. Gördüm seni. Abi P doksan'la oynamam ki ben ya. Değiştir şu silahı. M on altı. Aa, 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 gördüm gördüm seni gördüm. Anam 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 anam. Abi hep de alıyorlar. Aha burada. Sen git burada. Seni de aha mezara yollayacağım. Mezara yolladım. Şurada anan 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 anan. Adam buradalar. Hepsi şuradan geliyorlar. Gördük. Bir dakika. Abi ya abi ya abi ya. Onlarda A K R var terörist olduğu için.
Bak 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 bak, görüyor musun buraya? Anca dalıyorlar abi, başka bir şey yok ki. Bir de arkadan ben dalacaktım bro. Anam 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 anam. Hemen şöyle gideyim. Gel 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 gel, ne oldu ne oldu ne oldu lan, ne oldu? Arkadaşlar işte Standoff iki için ayarlarını ayarlarda sıkıntı varmış. O yüzden o yüzden Standoff iki yüklenmiyormuş. Ben de şeyleri düzelttim arkadaşlar. O kadar uğraştım yani. Çok uğraştım. Hani yorumlarda birisi yazmış Standoff iki gelsin. Standoff iki gelsin işte. Çoğu videolarında yorumlar yazmış. Standoff iki gelsin. Standoff iki gelsin. Ben de getirdim. Uğraştım arkadaşlar da. Bu videoya bir like sayısı gelir. Like atın yani. Ay. Uğraştım arkadaşlar bunlara. Ayarlarını falan düzelt. Yoksa oyunlardaki şeyi fabrika ayarlarını düzelt. Uğraştım. O yüzden sizden de like istiyorum. Anam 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 anam. Adam A K R ile mi geliyor? A K R on iki mi? Bak buradan kapıdan girdi. Halledersiniz bunu. Bir dakika buraya pusayım en iyisi. Anam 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 anam. Aa gördü abi. Gördü gördü. Daha neyine uğraşacağım ben ya. Anam. Nereye geldi? Ka- kaybediyoruz lan. Oha. Ben sanıyorum kazanıyoruz. Canım az. Dalmam ihtimali değil. Gördü beni adam. Adam gördü beni. Adam gördü beni. Malum böyle gideceğiz. Ah be. Yeneceğiz büyük ihtimal çünkü canım az. Aa, gel lan buraya. Aa, öleceğim öleceğim. Bir dakika dalmam mümkün değil. Şu arkadan alacağım. Anam anam. Zaten diğer videomda rekabetçi açacağım arkadaşlar. Gel gel gel. Abi ya. İki kişi dalıyorsunuz. Korkaklar. <coughs> İşiniz gücünüz iki kişi dalmak değil mi? Anam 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 anam. Neyse kaç kaç. Şuraya gel şuraya gel. Pus pus pus. Ah, dur. Bir dakika adam şurada adam. Gebertti onu. Gebertti adam gebertti ya. Hemen de ölüyorsunuz ya. Takım kötü. Takıma ben bakmıyorum fazla. Aa, aa, öldüm öldüm. Kesinlikle öldüm. Abi bir beraber dalak. Ya da bunlar korkaklar. Hepsi korkaklar arkadaşlar. Biri bile akıllı değil ya.
Anam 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 anam. Ya ser bir de ben öldürdüm. Ya ser kim lan? <clears throat> Burada gördüm gördüm seni gördüm. Senden görecektim, gözüm mü kör tövbe. <clears throat> Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Seni mezara yolladım, ne oldu lan? La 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 la. Allahu Ekber. Öldük. Aha. Şuradan gideceğim. Tamam. Abicim hepiniz dalıyorsunuz ya. Anam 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 anam. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Bam bili bam bili bili bam bam. Öldük. Kaybettik. Anam anam bu ölmedi mi lan? İşler karıştı. Aa, ölmüş. Bak buradan da alacağım. Bak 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 iki kişi dalıyorsunuz. İki kişi dalıyorsunuz. Bir tanesini öldürdüm ben. Çok iyi. Hemen şuradan gideyim. Şurası. Arkadan alacaklar. Baba bro. Anca böyle eğilirsin. Sanki bir şey diyeceğim var da sanki live odasın. Tövbe. Abi A V M ile. Bekle, gördüm seni, gördüm. Çok kolay artık. Sen de gördün ben. Biz de kör değiliz, bekle. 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 Öldü zaten. Anam anam. Ne ara ateş ediyorlar lan? Anam anam anam. Ne oldu lan, ne oldu lan, ne oldu lan? Geber. Çok iyi. Çok iyi. Bir dakika, hepsi dalıyorlar. Şuradan hemen gebersen. Arkadan da buradan da dalabilirler. Çok karma karışık oldu maç. Abi ya. Nano ile beni öldürdü. Canım azdı zaten. Anam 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 anam. Bak orada. Tamam gördüm. Duvarın şeyindesin. Gördüm seni. Şuradasın. Tamam. Sen sen mezara gel. Şurada olmalısın. Bak tamam. Tamam sen de git. Başka kim kaldı? Şuradan gelecekler. Ne dedim ben? Oradan gelecekler dedim. Anam, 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 anam. Anam, anam, anam. Babanız bro. Buradan gelecek yine. Anam, anam, anam dedim. Anam, anam, anam dedim. Anam, anam. A V M ile daldığı için oradan geldi. Abi. Keşke bıçak alsaydım ya.
Bekle sen bekle. Bekle buradasın. Abi ya. Çok sinirliyim şu an ha. Abi vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Sonra beni sinir ediyor. Bak gebereceksin sen bugün. Aha burada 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 abi burada. Dal sen oraya. Bak yine orada. Gördüm seni. O da beni gördü. Gel bebeğim. Abo abo. Abo. Anam burada anam anam ya. Kaç abi on fark. Bizim takım hiçbir şey yapmıyor ya. Abi bizim takım hiçbir şey yapmıyor ki. Kaybediyoruz. Gerçekten hiçbir şey yapmıyor ya. Abicim bu nasıl bir şans ya? Gerçekten nasıl bir şans ya? Ya ben seni tam oynayacağın oyna var ya. Böyle geberirsin hani. Anam, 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 anam ya. Abi hep ölüyoruz zaten. Hep, hep ölüyoruz. Ya gel gel gel. Anam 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 abi ya. İkide bir dalıyorsunuz ya. Keşke teröristlere geçseydim ben. Oyunda teröristlere geçseydim. Ah. Geldiler geldi geldi geldi. Abi ah. Yeter ama ya. Vallahi yeter artık ya. Sinirden patlayacağım artık ha. Al. Bitti maç arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Kaç para aldığıma da bakın. Doğru üç aldım ben. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.